Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, bir tuğlanın tek başına bir hiç olduğunu ama binlerce tuğla bir araya geldiğinde en sarsılmaz kaleleri inşa ettiğini bilen, bu paramparça olmuş ümmetin yeniden tek bir yürek, tek bir bilek olma hasretiyle yanan vicdan sahibi aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün sizlerle birlikte Rabbimizin bize bahşettiği en büyük gücü, en bereketli hazineyi nasıl kendi ellerimizle heba ettiğimizi ve o hazineye yeniden nasıl kavuşabileceğimizi konuşacağız. Konumuz, birlik ve beraberliğin bereketi, İslam kardeşliği. Kardeşlerim, bu sadece tatlı bir temenni, romantik bir hayal değildir. Bu, Rabbimizin bize sunduğu bir zafer formülü, Peygamberimizin bize miras bıraktığı bir hayat nizamıdır. Birlikte rahmet, ayrılıkta ise zillet ve azap vardır. İşte bu ilahi formülü, bu zaferin anahtarını daha çok kardeşimizin vicdanına ulaştıralım. Bu sohbeti paylaşarak o aramıza örülmüş fitne duvarlarını, o tefrika hendeklerini hep birlikte aşmaya niyet edelim. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o ayeti, o birleşme yeminini yazın. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Bu bizim yeniden ayağa kalkma parolamız olsun. Rabbimiz o apaçık ayetinde Ali İmran suresinde bize yolu gösteriyor. Ne diyor? Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. İp bir tane, o da Kur'an, o da İslam. O ip bizi yeryüzünün bütün karanlık kuyularından çekip çıkaracak en sağlam, en kopmaz iptir. Ama bir şartı var, hep birlikte sarılmak. Sen ipin bir ucundan, ben diğer ucundan çekiştirirsek, o ipi kendimize yontmaya çalışırsak, o ip bizi kurtarmaz. Tam aksine o kuyunun içinde birbirimizi boğmamıza sebep olur. İşte bugün ümmetin hali maalesef budur. Ve o en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu birliğin, bu kardeşliğin sadece bir siyasi ittifak değil, nasıl organik, nasıl ruhi bir bütünlük olması gerektiğini o muhteşem benzetmesiyle anlatıyor. Buyuruyor ki, müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine acımada ve birbirlerini korumada bir vücuda benzerler.
Vücudun bir uzvu hasta olduğunda diğer bütün uzuvlarda uykusuzluk ve ateşle onunla birlikte rahatsız olur. Allahu Ekber, bu ne derin bir şuur, ne büyük bir ahlaktır. Şimdi bu hadisin aynasında kendimize bakalım. Bugün ümmet vücudunun bir organı olan Filistin, kanser gibi bir işgalin pençesinde can çekişirken bizim uykularımız kaçıyor mu? Bir diğer organı olan Doğu Türkistan en ağır işkencelerle inim inim inlerken bizim yüreğimiz ateşler içinde yanıyor mu? Eğer yanmıyorsa, eğer sızlamıyorsa korkarım ki o vücutla olan bağımız kopmuş, manevi bir felç geçiriyoruz demektir. İşte bugün ümmetin hali maalesef budur. Ve o en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu birliğin, bu kardeşliğin sadece bir siyasi ittifak değil, nasıl organik, nasıl ruhi bir bütünlük olması gerektiğini o muhteşem benzetmesiyle anlatıyor. Buyuruyor ki, müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine acımada ve birbirlerini korumada bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğunda diğer bütün uzuvlarda uykusuzluk ve ateşle onunla birlikte rahatsız olur. Allahu Ekber, bu ne derin bir şuur, ne büyük bir ahlaktır. Şimdi bu hadisin aynasında kendimize bakalım. Bugün ümmet vücudunun bir organı olan Filistin, kanser gibi bir işgalin pençesinde can çekişirken bizim uykularımız kaçıyor mu? Bir diğer organı olan Doğu Türkistan en ağır işkencelerle inim inim inlerken bizim yüreğimiz ateşler içinde yanıyor mu? Eğer yanmıyorsa, eğer sızlamıyorsa korkarım ki o vücutla olan bağımız kopmuş, manevi bir felç geçiriyoruz demektir. İşte bugün ümmetin hali maalesef budur. O Hendek'teki ruh nerede? Bugün Gazze'nin etrafına hendek kazan, kardeşine ambargo uygulayan Müslüman yöneticiler nerede? O gün tek bir vücut olan o ümmet nerede? Bugün Şii, Sünni, Vahhabi diye birbirinin camisini bombalayan, birbirinin kanını helal gören bu paramparça, bu zillet içindeki kalabalık nerede? Düşmanlarımız bizim bu halimiz yüzünden bu kadar cüretkar. Biliyorlar ki biz birleşemeyiz. Biliyorlar ki birimize saldırdıklarında diğerimiz sessiz kalacak. Ve ne yazık ki biz bu acı gerçeği her gün, her coğrafyada onlara yeniden ispat ediyoruz. Bu zillet uykusundan uyanalım artık kardeşlerim. Bu kardeşlik ruhunu yeniden diriltelim. Bu sohbeti paylaşın ki o daracık cemaat, mezhep, ırk duvarlarının arkasından başını çıkaramayan kardeşlerimiz, o duvarların dışında bizi bekleyen o büyük tehlikeyi ve o tehlikeye karşı tek kurtuluşumuz olan birliği görsünler.
Yorumlar kısmına bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bizleri Hendek'teki sahabenin imanıyla ve kardeşliğiyle yeniden birleştir. Zalimlerin karşısında bizi duvarları birbirine kenetlenmiş bir bina gibi sağlam kıl. Dağınıklığımızı topla, zayıflığımızı gider, izzetimizi yeniden iade eyle. Bu ümmeti yeniden bütün insanlığa adalet ve rahmetin örneği olan onurlu bir ümmet eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.